Ama ben çok severim. O zaman uzun bir tura çıkalım, tamam mı?
Tamam. Tamam.
Tamam, tamam.
Yeter ama tamam tamam dediniz. Eğer muhabbetiniz bittiyse misafirlerimiz babanı da bir görsünler ha?
Evet anne, ben götüreyim. Gel teyze. Hadi.
Tamam, ben de o zamana kadar herkese kahvaltı hazırlayayım. Thapki çabuk gel bana yardım et. Hadi. Hadi.
कीन्हे प्राकत जन गुण गाना, सिर धुनी कीन्हे प्राकत जन, हृदय सिंधु मति सीप समामा।
Gel teyzeciğim.
İyi günler abi. Vasundhara bana telefonda senden bahsetti. Şimdi nasılsın?
Amcamız aynı Süpermen gibidir. Ona hiçbir şey olmaz. Ne dersin amca?
Ne kadar büyümüş.
Evet ama mizacı hala çocuk gibi.
Ah, merhaba teyzeciğim, nasılsınız?
Merhaba, iyiyim.
Aa, merhaba Şina.
Vay canına yenge. Bihaan, bu...
Hmm, bu... Bu bizim evin en büyük gelini. Benim de en sevdiğim yengem. Şada yengeciğim. Dhruv'un eşi.
Vay canına. Dhruv evlendi mi yani? Nerede o?
İşte nerede olacak? İşiyle. Meşgul.
Dhruv hiç değişmemiş. Hala ciddi değil mi? Dümdüz bir adam.
Evet, Dhruv hiç değişmedi. Ama Dhruv'un eşi ondan gerçekten farklı. O çok zeki, anlayışlı, on parmağında on marifet bir kız.
Kesinlikle. İkimiz de öyleyiz. Bu yüzden birbirimizi çok seviyoruz. Yanlış mı düşünüyorum Bihaan? İyi günler teyze.
İyi günler kızım.
Vay canına. Zekice bir cevap yenge. Bihaan hemen oyun dışı. Bu arada ben Şina. Bihan'ın en yakın arkadaşıyım. Tanıştığıma memnun oldum.
Ben de. Bunu hiç bilmiyordum Bihaan. Senin en yakın arkadaşın varmış.
Senin benimle ilgili bilmediğin daha bir sürü şey var yenge. Bu yüzden biraz önce kendini benimle kıyaslama hatasına düştün.
Neyse, artık babamın istirahat etmesi gerekiyor. Siz aşağı inin, ben yanınıza gelirim.
Bihaan, ben herkesi aşağı indiririm, olur mu? Ah, Şada. Ah, ne diyeceğim? Amcam dinlenmeyi bitirdiğinde sen ona akşamki kısmı okumayı unutma, ha? Unutmazsın değil mi? Hı? Hadi buyurun.
Tamam.
Kitabı elbette okuyacağım. Ama önce merakımı gidermeliyim. Bu evde neler oluyor böyle?